dokuzuncu sınıf Edebiyat ikinci dönem birinci yazılı soruları. Evet arkadaşlar, son dakikaya kadar beraberiz diye boşuna demedim. Her bir söylediğim sözün de arkasındayım, görüyorsunuz ki size fazla fazla prova atacağımın sözünü vermiştim. Bu da diğer bir provamız. Bu prova ile beraber şu an üç prova oldu. Bir tane full tekrar oldu. Bir tane daha gelecek. Canlı yayında gelecek. Siz ne isterseniz aşağıya yazdığınız sürece hepsini ama hepsini son dakikaya kadar çekeceğim. Ama bu provaların ötesinde dokuzuncu sınıf oynatma listemizi bitirmeniz zaten sınavdan yüz almanızı sağlayacak. Türkiye geneli sınav M E B yapacak ama biraz zorlayabilir. O yüzden ben de zorlayarak ilerlemiş oldum. Bir de en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesine cevap geliyor. Hocam edebiyatta hangi kaynağı kullanacağız? M E B'e uygun olan kaynağınız hangisi? A Y T Edebiyat kitabımız arkadaşlar. Hepsi de benim tarafımdan çözümlü. İçindeki sorular, konu anlatımları benim tarafımdan yazıldı ve çözüldü. Mutlaka masalarınızda bulunsun. O zaman başlayalım. Hadi biraz parlayalım ve parlatalım. Yüz alalım şu sınavdan ve takdirleri de bu sene ailemize getirelim. Başlayalım bakalım. Gelsin ekranımız. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç, dört ve beşinci soruları şiirden hareketle cevaplamanızı isteyeceğim. Önce bir ismimizi her zaman olduğu gibi yazalım. Gamze Özdin diyorum arkadaşlar. Benim ismim. Tanışıyoruz zaten ve bu sınavdan da artık yüz alıyoruz. Evet, ne yapacağız arkadaşlar? Ee, Kaldırımlar şiiri Necip Fazıl Kısakürek'e ait bir şiir. bir, iki, üç, dört, beşinci soruları bu şiire göre cevaplayacağız. Şiirimizi bir okuyalım beraber. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. Evet, Necip Fazıl Kısakürek'e ait cevapları da yazdım ki biraz tabii pratik olsun, hızlıca ilerleyelim diye. Siz de defterinize benimle birlikte yazınız. Kaldırımlar şiirinde hakim olan duyguyu sorarsa size yalnızlık arkadaşlar. Çünkü diyor ki bakın, sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasındayım. İncin uykuda, herkes uykuda ama iki kişi uyanık, bir ben bir de kaldırımlar. Yani yalnızım diyor şair. O zaman burada hakim olan duygu nedir diyeceksiniz? Yalnızlıktır diyeceksiniz. Şimdi bir çıkarım yapma şeyini ölçeceğiz. Aslında çıkarım yapma kazanımını ölçeceğiz. İkinci dörtlükte yer alan söz sanatlarından iki tanesini bularak bir açıklamış olacağız arkadaşlar. Hadi bir açıklayalım. Kara gökler diyerek geceyi kastetmiş. Şimdi mecazı mürsel neydi? Sola atıp sağa çekiyorduk. Kara gökler derken aslında sola attığımızda gökyüzünün kara olması ama sağa çektiğimizde artık orada bir neyden bahsediyoruz? Geceden bahsetmiş oluyoruz. Yine bir teşhis sanatı var. Teşhis ne demek? İnsana mahsus bir özelliği başka bir canlıya Yükleminiz anlamına gelecek. Yıldırımlar insan gibi bir hedef gözetiyor derken yine kaldırımlar serseri bir insan olarak diyor ya, biri ben, benim uyanık olan, biri de serseri kaldırımlar. O zaman kaldırımları da serseri olarak düşünüyor, bir insan olarak düşünüyor. İşte burada da ne yapıyor arkadaşlar? Teşhis yapmış oluyor. Yine açık istiare var. Benzeyen ya da kendisine benzetilenden en az birini kullanarak yaptığımız sanat istiareydi biliyorsunuz ki. Yağmur bulutları yerine kül rengi bulutlar demesi de açık istiare olmuş oluyor. Yine kapalı istiareyi de görelim. Havanın yağmurlu olmasını direkt söylemiyor. Diyor ki yıldırımların mevcudiyetini artık burada bizimle paylaşıyor. Yani yağmur e, yağıyor demeden yağmur yağıyor demesi kapalı istiareyi vermiş oluyor. Lefüneşr neydi? Yaymak demekti. İlk mısrada söylediği iki yoldaşın kim olduklarını artık ikinci mısrada açıklamış olması Lefüneşr'i bize vermiş oluyor arkadaşlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık, biri benim biri serseri kaldırımlar diyor. Bakın birinci verdiğini iki yoldaş uyanık, kimmiş onlar? Kendisi ve serseri kaldırımlarmış. Onu açıklaması da artık ne oldu arkadaşlar? Lefüneşr oldu. Evet, bir diğeri, hemen bir diğer sorumuzu çözelim bakalım. Kaldırımlar şiirinin şekil ve içerik özelliklerinden hareketle hangi dönemde yazıldığını ve bu dönemde ön plana çıkan temaların neler olabileceğini yazınız. Bakın böyle sorularda gelebiliyor. Hangi dönemde yazılmıştır? Necip Fazıl Kısakürek dediğimizde Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı sanatçısıdır arkadaşlar. Özellikle bin dokuz yüz yirmili yıllarda bireycilik, yabancılaşma ve yalnızlık temalarının ön plana çıktığı bir dönem biliyorsunuz ki. O yüzden bu yalnızlık temasını da görmüş oluyoruz. Ee, bunu yazdığınız zaman cevabınız tam olmuş olacak. Peki Necip Fazıl Kısakürek'in şair kimliği şiire nasıl yansımıştır? Açıklayınız. Bakın on beş puan değerinde bir soru. Necip Fazıl Kısakürek'in şair kimliği şiire nasıl yansımıştır? Beraberce bir açıklayalım arkadaşlar. Necip Fazıl'ın hayata bakış açısı, dünya görüşü ve felsefesi şiire yansımıştır. Yalnızlık, hüzün gibi kavramlar üzerinde kurulan bir şiir dünyası vardır. Çünkü onun çocukluk yıllarından itibaren bir arayışı ve buhran dönemi var. Bu da edebi kimliğine aslında yansımış oluyor. E, kaldırımlar bu arayışın ve yalnızlık hissinin ruhsal çatışmalarının da yansıması. Bu yüzden şiirde kaldırımlar, karanlık ve gece imgelerinin de yoğun bir şekilde işlendiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakın sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında derken oradaki yalnızlığını zaten bize sunmuş oluyor. Kendi ruhsal çatışmalarını, yalnızlığını, varoluşsal sancılarını da bütün şiirlerinde, özellikle Çile isimli şiir kitabında da görmüş oluyoruz. Sade ve soyut imgelerle okuyucunun hayal gücüne bırakı, bırakarak aslında bunları da bize birazcık da olsun hissettirmeye çalışıyor arkadaşlar. Peki yine e, verilen şiirde yer alan yapı unsurlarını bir inceleyelim. Kafiye düzenine bir bakalım ama ben şiire bir gideyim hemen. Mesela şöyle midir arkadaşlar? Ortasında bakın yürüyorum, noktasında görüyorum.
Değil mi? Şurası aslında birinci kıta. Şöyle bir ve iki diye ayıralım mı? Şöyle ayıralım. Burası da ikinci kıta. Bakın ne oldu kafiye düzeni? A, B, A, B dediğiniz zaman burada size çapraz kafiyeyi vermiş oldum. Kapanık, yıldırımlar, uyanık, kaldırımlar. Bakın kapanık dediğim zaman C oldu, yıldırımlar D, uyanık C, kaldırımlar e, ne oldu artık? E olmuş oldu. E, dolayısıyla birincisinde bir çapraz kafiye görmüş oluyoruz. Aslında diğeri de düz kafiye olmuş oluyor. Peki ölçümüz nedir? Ölçümüz hece ölçüsü. Bakın dörtlükleri gördüğünüz için şuradan da hemen bir sayalım isterseniz. Dörtlüklerle yazıldığı için şöyle gördüğünüz üzere dört dörder dize olduğu için ne diyorsunuz? Nazım birimi dörtlük. Ölçümüz hece ölçüsü ama kaçlı hece ölçüsünde söylememiz önemli. Sayıyoruz. Ya heceleri sayarsınız burada ya da ünlüleri sayarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dörtlü hece ölçüsü. yedi artı yedi bir de durak söz konusudur diyoruz arkadaşlar. Peki kafiye ve rediflere bakalım. Ortasında ve E, tası, ortasında ve noktasında kelimelerini bir alıyoruz arkadaşlar. Ortasında ve noktasında kelimelerini aldığınız zaman aslında bakın şöyle şuradan göstereyim daha güzel olacak. Ortasında ve e, noktasında dediğimde tasında kelimelerini almış oluyorsunuz değil mi? Tasında. O zaman burada ne diyeceksiniz artık? E, burada ortasında ve tasında yine yürüyorum ve yürüyorum. Evet. Burada e, ortasında ve tasında kelimeleri zengin kafiye olmuş olacak. Görüyorum ve yürüyorum kelimelerinde de yine ürüyorumlar ne olacak arkadaşlar? Aslında rüyorum. Hemen yazarak göstereyim daha güzel olur. Rüyorumlar da redif olacak. Çünkü aynı görevde oldukları için bunlar redif olmuş oluyorlar. Bakın aynı görev yor şimdiki zaman umlar da redif olmuş oluyor diyebilirsiniz. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Ee, kapanık ve anık kelimelerine bakalım. Kapanık ve anık kelimelerine baktığınızda aslında uyanık, kapanık ve uyanık kelimelerine baktığınızda yarım uyağı görmüş oluyorsunuz. Kapa ve uya kelimelerinde nıkların ise redif olduğunu görüyorsunuz. Aslında şöyle göstereyim. Neden peki nıklar rediftir hocam? Çünkü aynı görevde oldukları için. Aslında şu noktasındaya bir daha bir bakarsak, bir dakika, hmm, orada bir şey atlamış olabiliriz. Şimdi noktasında ve tasında kelimesine baktığınızda arkadaşlar aslında nokta ve şiire bir daha bakalım. Nokta ve orta. Tamam. Orada bir tam kafiye göreceğiz arkadaşlar. Şöyle nokta ve orta dediniz ya. Buradaki ta'lar tam kafiye çünkü orada sındalar redif olur. Niye? Çünkü dağlar haleki olur, sınlar da aynı görevde olur. Onun noktası ve onun ortası gibi. Şöyle alın lütfen. Ta'ları tam kafiye olarak alın.
Tam kafiye olarak alın ve buradaki sındaları da redif olarak alın. Çünkü aynı görevde oldukları için. Tamam mı? Peki, şimdi devam edelim. Parçalar arasındaki ilişkileri belirler. Bir çözümleme yapacağız beraber. Yukarıda bir metin verdim ve diyorum ki yukarıdaki metinden hareketle yazarın ruh halini, hikayelerinin konusuna, temasına nasıl yansıttığını açıklamanızı isteyeceğiz. Tamam mı? Yazarın bir ruh hali var ve bunu nasıl yansıtmış? Önce bir okumamız gerekecek. Beraberce bir okuyalım. Şöyle bir okuyalım. Evet. Sonra yeni evliler yan yana dururken sevinçten, hazdan titredikleri, adeta hissedilen çiçekler içinde yeni evliler. Bütün şu delikanlılar hep evlenmişler. Saadet duymuşlar ve mekteplerini bitirdikleri zaman fotoğraflarını çekmiş olan fotoğrafçıya koşup işte evlendik, bu sefer de evlenme saadetini tadıyoruz, yeni fotoğrafımızı çekin demişler. Sonra pürüzsüz uzun bir evlilik hayatının en güzel bir noktasında, belki bu izdivacın bir sene-i devriyesinde birkaç yaşına gelmiş çocukları ortalarında resim çektiren eski evliler. Kadın biraz şişmanlamış, erkeğin alnından doğru saçları seyreklemeye başlamış. Karşı duvarda asılı bir yeni evliler fotoğrafına bakarak gülümsüyorlar. Burada her şey, herkes birbirine gülümsüyor. Hiçbir ihtiyar, hiçbir çirkin, hiçbir düşünceli insan resmi yok. Sanki bu fotoğrafhaneye sevinçsiz hiçbir insan ayak atmamış yahut fotoğrafçı bir muvaffakiyet sırrı olarak makinesinin karşısında candan gülümsemeyecek müşterisinin fotoğrafını çekmemiş. Ben böyle düşünürken birden atölyenin kapısı açıldı. Gelin elindeki çiçeklerden daha beyazlar içinde, yanında genç kocası bir bahar havası bırakarak bir bahar rüzgarı gibi önümden geçtiler. Kendilerini bekleyen otomobile bindiler. Fotoğrafçı onları selametledikten sonra bir müddet daha eşikte kalarak otomobili gözleriyle takip etti. Sonra geri döndü. Yarattığı eserden memnun bir sanatkar haliyle kendi kendine gülümseyerek beni görmezden bulunduğum tarafa birkaç adım attı. Neden sonra varlığımı fark edip tatlı bir rüyadan uyanır gibi bakışlarıyla ne istediğimi sordu. Fotoğrafımı çektirmek istiyorum. Güzel olmasını arzu ettiğim bir fotoğraf çektirmek istiyorum dedi. Şimdi burada biraz daha Ee, içinde bulunduğu halden memnun olmayan bir durum var değil mi? Ruh hali nedir? İçinde bulunduğu halden pek memnun olmayan ve maziyi arayan adamın hüznü vardır. O zaman ne diyeceksiniz? Maziyi arayan adamın hüznü var ve içinde bulunduğu halden pek memnun değil. Peki bu hüznü nasıl açıklıyoruz aslında? Bu hüznü geçmişe özlem sözcükleriyle ifade edebiliriz. Eserlerinde mutlu çocukluk günlerini özleyen bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. O mutluluk, mutlu çocukluk özlemine bir geri dönmek istiyor. Ruh hali dediğimiz zaman biraz daha kişinin istekleri, arzuları, bunlara bir dikkat edin arkadaşlar. Saba'nın hikayelerinde yaşadığı şeyleri, tanık olduğu durumları anlattığı görülür. Gezip gördüğü yerler, okuduğu sınıf, çalıştığı banka şubesi, E, yolculuk yaptığı vapur, büyüdüğü ev, Saba'nın hayatına girmiş bütün mekan ve nesneler hikayelerinde konu olarak ele alınmıştır. Ve bu bağlam çerçevesinde de verilen yanıtlar ne yapılacak? Doğru kabul edilecektir arkadaşlar. Şimdi bir kural uygulayabilmeyi yapacağız. Yine size bir metin vereceğim. Ve diyeceğim ki yukarıda verilen hikayeyi kendi duygu, düşünce ve hayallerinizi katarak tamamlayınız diyeceğim. Burada giriş, gelişme, sonuç, yazım kurallarına dikkat etmeniz de oldukça önemli olacak. Tabii ben devamını getirdim, yani kendim yazdım arkadaşlar. Ama siz de kendinize göre de yazabileceksiniz. Şimdi bir okuyalım önce hikayemizi. Ne yapmalıydı şimdi? Şoför elendi. İki buçuğun üstünü unuttunuz dese şoför belki de ne biliyorsun unuttuğumu diye bozabilirdi. Bozmasa bile dolmuş yolcuları şöyle bir bakarlar içlerinden, amma da para canlısı ha gibiler, gibilerinden geçirirlerdi. Başkalarının onun hakkında böyle düşünmelerini istememekle beraber bu türlü düşündüklerini belirtircesine yan yana bakmalarından nefret eder, cinleri tepesine toplanırdı. Sağındakine baktı, koca burunlu sarkık gerdanın biriydi. Beyden değil de efendiden, böyleleri ukala olurlar, vara yoğa karışırlar, tartışmaya can atarlar. Nitekim şoför elendi. İki buçukluğun üstünü unuttunuz dese bu koca burunlu sarkık gerdanlı adam o biçim yan yan bakacaktı. Ne bakıyorsun diye terslese göze yasak mı var? Karşılığını alacağını iki kere iki dört eder gibi biliyordu. Adama yeniden baktı. Sanki göze yasak mı var demiş gibi kızdı içinden. Var dedi. Sanki yok canım karşılığını mı almışçasına öfkesi arttı. Gene içinden canın yoksa nasıl yaşıyorsun? Aman ne bayağı espri. Evladım espri zeki insan harcı. Sense, bense kuşa kaşalotun birisin be. Tam bu sırada solundaki yolcu da inmek için şoföre seslenmişti. Araba durdu. Solundaki indi. Solundakinden boşalan yere kaydı. Koca burun, sarkık gerdanlı da ortaya geçti. En sağa yeni bir yolcu. O da Cağaloğlu'na gidecekti. Tekliği uzattı. Şoför elli kuruşu omzu üzerinden en sağdaki yolcuya uzattı. Şoför onun iki buçukluğunu sağlama unutmuştu. Bir ara şoför efendi benim iki buçukluğun üstünü unuttun diyecekti, vazgeçti. Adam belki de şöyle derdi. Ne iki buçukluğu? Kan tepesine sıçradı. Sanki şoför gerçekten bu karşılığı vermiş gibi sinirleri gerilmişti. Şimdi devam ediyoruz. Mesela ne olur arkadaşlar? Nasıl devam eder? İçinden arabaya binerken verdim ya, hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamıyorsun? Yalan mı söylüyorum? Ben yalan mı söylüyorum? Biz bu meslekteki senin gibi neler gördük? Bakın böyle karşılaş, karşılıklı konuşma şeklinde devam edeceksiniz. O zaman, o zaman dayanamaz çıldırırdı işte. Beni onlarla mı kıyaslıyorsun yani? Şoför belki de yarım sağla arkaya dönerdi. Nesin ya hanım evladı? Dolandırıcının hiçbiri dolandırıcılığı kabul etmez. Hele de suratına atılır. Yani, yani değil Panayot. Evet, şoförle böyle takışsalar ne olurdu sonu?
Karakola mı düşerlerdi? Birden gözü dikiz aynasına kaydı. Şoför adam akıllı sıkıydı. Alttan üstten inceltilmiş bıyıklığıyla da itin birine benziyordu. Takışınca arabayı durdurup direksiyondan iner, yakasına yapışır, belki de bir kafa bir yumruk içini çekti. Bu hiç de istenecek şey değil. Eli yüzü kan içinde, üstü başı toz toprak, karakola gitmek, şoförden davacı olmak. Üstelik sağındaki müşterilerle şoförün yanındakiler de herhalde şoförden yana olurlardı. O zaman şoför bana hakaret etti komiser bey der, hakaretin şeklini anlatır, müşteriler de onu desteklerdi. Ki hem iki buçukluğun üstü kalırdı hem de şoförü hakaretten kovuşturma başlayabilir, astarı yüzünden pahalıya gelirdi. Onun için vazgeçmeli. Hatta iki buçuğun lafını bile etmeden yeni elli kuruş vermeliydi şoföre. Besbelli unutmuştu aldığı iki buçukluğu. Pantolonunun bozuk para cebinden iki tane sarı yirmi beşlik çıkarıp avcundan tuttu. Az sonra Cağaloğlu'na gelince inecek, inerken de parayı verecekti. Verecekti ama neden? elli kuruşluk yolu ne için üç yüz kuruşa gelecekti? Enayi miydi? Paraları yeniden cebine sokarken aklından gene kavga, karakol, dolmuş müşterilerinin tanıklığı geçti. Vazgeçti cebine koymaktan. Dayak yese de yemese de karakola düşünce haksız çıkabilir. Hele şoföre hakaret dümeni işin içine girerse değil üç lira, kim bilir kaç üç liralar düşebilirdi işin içine. Gözü yeniden dikiz aynasındaki şoförün it yüzüne ilişti. Allah belanı versin diye geçirdim. Hayvan oğlu hayvan. Suratından belli. Neyse oraları şey yapmayalım. Haram zıkkım olsun, yeme inşallah, ilaç parası yap. Hem de ne varsa en sevdiğin çocuğuna. Cağaloğlu'na gelmişlerdi. Ben uygun bir yerde ineyim. Peki abi. Şoför arabayı uygun yere yanaştırıp durdurdu. O avcundaki elli kuruşu tam uzatacaktı. Şoför iki buçukluğun üstüne uzattı. Buyurun abi iki liranızı. Alda dolaşan ayaklarıyla hızla uzaklaştı. Yüzü alev alev yanıyor, kendi kendinden utanıyordu. Bakın yani aslında yukarıda verilenleri ne yaptık arkadaşlar? Kuralı uyguladık değil mi? Giriş gelişme sonuç şeklinde devam ettirdik ve hangi bakış açısı kullanıldıysa ona göre ilerledik. Burada anlatım biçimi hangisi? Öyküleyici anlatım ve öyküleyici anlatım tekniğine uyarak da devam ettirdik. Tek yaptığımız buydu. Peki hadi bakalım o zaman bir tane daha prova gelecek arkadaşlar. Sizin için çok çalışıyorum bakın. Son dakikaya kadar beraberiz. Başka neler istiyorsunuz ve canlı yayın saat kaçta olsun? Bir aşağıya onu yazmayı lütfen unutmayın. O çok çok önemli benim için. Sizin isteklerinize göre canlı yayını açıp şöyle bir genel tekrar yapmış olacağız arkadaşlar. Ödevinizi de vereyim. Ödevimiz yine buradan edebiyat kitabımızdan. Hadi şöyle bir hikayeyi bitirin ya. Gerçekten bitirseniz nefis olur arkadaşlar. Hikaye, bir de edebi sanatları vereceğim. Edebi sanat gelebilir çünkü kırk beş ile altmış yedi arasında bir ödevimiz var. Günün sorusu gelsin ve ders öyle nihayet ersin. Eser soracağım şimdi. Son Kuşlar isimli eser kime aittir? Gelsin cevaplar, bir aşağıda görmek isterim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek videoyu ne olur beğenin arkadaşlar. Bakın Ne isterseniz çekiyorum. Ben de sizden tek bir şey istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmak ve arkadaşınızı kanala getirmek olacak. Doğru yoldayız. Yüzleri alma yolundayız. İnanıyoruz buna ve son dakikaya kadar çalışıyoruz. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç yüz alarak edebiyat yazılısında bizimle.